Öncelikle tabii ki Allah Azze ve Celle Estaizu billah. Kul ati'ullaha ve rasule buyuruyor. Yani Allah'a ve Resulüne itaat edin diyor. Yani bu kainatı yaratan, bu kanunu kuralı gönderen Allah sadece kendisine değil aynı zamanda Resulüne de itaati emrediyor. Şimdi Allah öyle bir peygamber gönderecek ki bu peygamber hiç konuşmayacak, hep susacak böyle.
Çok güzel.
Yani bu böyle bir şeyin imkanı yok ya. Biz boş insan olmamıza rağmen günde 100 kelimeden toplasak günde 1000 kelime, belki 1500 kelime sarf ediyoruz. Biz ki boş insanlar olarak, yani peygambere nazaran boş. Yoksa haşa kimseyi boş olarak addetmek bizim haddimize değil. Bir peygamber Allah Celle Celaluhu onu memur edecek, tebliğ etmekle memur olacak ama o peygamber hiçbir şey söylemeyecek. Böyle bir şey olabilir mi? Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde çok meşhur ya, hani her yere girdiğimizde veda hutbesi görüyoruz böyle, tabelalar var, tablolar var. Ne yazıyor aslında o veda hutbesinde? Bize sesleniyor. Size iki şey bıraktım diyor. Bakın bir demiyor, iki şey bıraktım diyor. Biri Kur'an, Allah'ın kelamı, öbürü de benim sözlerim diyor. Hani deseydi ki size Kur'an yeter, alın size Kur'an tamam yeter size, istediğiniz gibi bu Kur'an'a uyun yeter dememiş peygamber. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken sallu kema ra'eytumuni usalli demiş. Ben nasıl namaz kılıyorsam öyle namaz kılın demiş. Ben nasıl zekat vermesini söylediysem, emrettiysem, tayin ettiysem öyle edin demiş. Onun için değerli izleyenler, yani bugün tabii ki her kafadan bir ses çıkar derler ya, bu din, İslam dini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabii ki mahiyetinde, onun önderliğinde gönderilmiş olan bir dindir. Ve yarın huzuru mahşerde biz Allah'ın huzurunda hem Kur'an ve hem de sünnet ikisiyle terazide hesaba çekileceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği hiçbir söz boş değildir ve boş konuşmamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında. O peygamber hevasından, nefsinden konuşmadı. Ne konuştuysa ancak Allah'ın vahyettiği şekilde konuşmuştur. Onun için Efendimizin sözüne, onun söylediği sözleri biz ne yaparız? Başımızın tacı ederiz, gönlümüzün sultanı ederiz. Efendimiz ne dediyse biz onu ne yaparız? Gönlümüze, kalbimize sığdırırız. Onun için Efendimizin bu söylediği sözü hiçbir zaman unutmamamız lazım. Ben size iki şey bırakıyorum. Birisi Kur'an, öbürü de benim sözlerim. Bu bağlamda tabi insanoğlu ne yapması gerekir? Peygamberini çok sevmesi lazım. Efendimizin şu sözü hakikaten böyle hayatımızda yine düstur edeceğimiz, hani büyüklerin tabiriyle kulağımıza küpe edeceğimiz sözlerden bir tanesi.
Üç şey vardır. Selâthun men kunne fihi vecede halavetel iman. Üç şey vardır. Kimde bu üç şey bulunursa imanın tadını tadar buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Birincisi Allah'ı ve peygamberi. En yekûnallahu ve rasuluhu ahabbe ileyhi mimma sivahuma. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevecek. Yani Allah ve peygamberi benim için her şeyden daha üstündür diyecek bir Müslüman. Eğer imanın tadına varmak istiyorsa, eğer gerçekten gönlünde imanı yaşamak istiyorsa bunu söyleyecek Müslüman. Ve en yuhibbel mer'e la yuhibbu illa lillahi. İkinci yapacağı iş, bir insanı seviyorsa sırf Allah için sevecek. Çıkarı için sevmeyecek. Menfaati için sevmeyecek. İkincisi bu. Üçüncüsü de ve en yekraha en yaude fil kufri kema yekrahu en yuqzefe fin nari. Ateşe atılmayı çirkin gördüğü gibi imandan sonra küfre dönmeyi de çirkin görecek. Allah bizleri inşallah bu üç özelliğe sahip olmayı bizlere nasip eylesin diyorum hocam inşallah.
Amin değerli hocam. Allah razı olsun.